Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tövbe-i istiğfar hakkında ve bu Seninle Başlamadı kitabı hakkında yaşadığım açılımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu Seninle Başlamadı kitabını ben okuyalı herhalde bir yıl olmamıştır. Bu kitabı okuduktan sonra bende bazı açılımlar yaşandı. Şimdi ben son 12 yılımı yoğun bir dini eğitim, medrese dediğimiz kurumlarda yoğun bir dini eğitim aldıktan sonra aynı zamanda bunu artı olarak ilahiyat bitiren bir insan olarak tövbe-i istiğfarın bu açılımını henüz daha yeni yaşadım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bu Seninle Başlamadı kitabını gittim bir kitapçıdan aldım ve okumaya başladım. Okurken içinde beni en çok etkileyen yer, zaten kitabın ana konusu da bu genel olarak, epigenetik dediğimiz bir durum var. Yani buna biz duygu genetiği diyoruz. Duygu genetiği ne demek derseniz de sizin kuşaklarınızdan hissettiği duyguların, yani kuşaklarınızın hissettiği duyguların gen aracılığıyla sizin de ruh halinizi etkilemesi. Bu birazcık insana ilk başta saçma geliyor, kabul ediyorum. Ama nasıl ki şu anki göz rengimiz, saç rengimiz, boyumuz, vücut yapımız, nasıl ki hepsi bir genetik mirassa, ruh halimiz de genetik bir miras aslında arkadaşlar. Yani eğlenceli, şen şakrak bir annenin bazen tabii ki de gayet de ciddi, şakadan hoşlanmayan, daha mesafeli duran çocuğu olabiliyor. Bunu hepimiz çevremizde görüyoruz. Ama illaki o çocuğun da çektiği bir nenesi vardır, bir teyzesi vardır, bir dayısı vardır. Ama genel olarak hayata bakış açısı, olaylara yaklaşımı insanların değişmiyor. Yani ruh hali olarak dışarıdan farklı görünseler bile olayları çözüş şekilleri veya korkuları, en derin nokta bence zaten bu. Korkuları kesinlikle genetik miras kalıyor arkadaşlar. Çünkü korku dediğimiz şey bizim en derin yaşadığımız duygu ve bizi en çok harekete geçiren duygu. Yani bir insan keyifliyken o kadar harekete geçirmek kolay olmaz onu. Veya üzgünken de harekete geçmez. Değil mi? Yani yani yataktan çıkacak halim yok deriz mesela. Ama korku öyle değil. Bir can korkusu, bir mal korkusu, bir yaşam korkusu hepimizi harekete geçiriyor. Hepimizi bir aksiyon almaya itiyor. Bu kitabı okuduğumda işte böyle farklı insanların hayat hikayelerini anlatmış. Ve hatırladığım en net şey şuydu örnek. Mesela 35 yaşında intihar eden bir babanın oğlu 35 yaşına geldiğinde sanki böyle hayatının fişi çekilmiş gibi hayat enerjisi tamamen bitiyor ve asosyal, depresyona yakın bir ruh haliyle yaşamına devam ettirmek istiyor. Yaşamını devam ettirmek istiyor. Bu mesela direkt epigenetik dediğimiz bir faktörle ilişkili.
Daha sonra işte tabii mesela güzel miraslar da var. Ben genellikle böyle en <laughs> korkutucu olandan, en kötü olandan aldım ama tabii ki de iyi şeyleri de miras alıyoruz, kötü şeyleri de. Ama şimdi bizim amacımız hayatımızı daha iyi bir hale getirmek için kötüleri iyiye çevirmek. İyiler zaten iyi. Yani hepimiz bu mantıktayız zaten. Yani bu mantıktayızdır diye düşünüyorum. Şimdi ben bu kitabı okudum. Evet, yani benim duygularım 7 nesil ötemdeki insanın duygu durumuyla bağlantılı. Etkiliyor beni. Peki ben bunu ne yapabilirim? <laughs> Nasıl tedavi edebilirim? Yani teşhis var, tedavi nasıl olacak? Bunu düşünmeye başladım. Daha sonra dedim onlar hakkın, yani onlar için Yasin okuyayım. Sonra işte sadaka vereyim. Bu beni bir süre mutlu etti. Tatmin oldum. Ama daha sonra dedim daha ciddi bir şeyler yapmam lazım ve devamlı bir şeyler yapmam lazım. Yani onlarla da beraber yaşayamam. Her günümü hani böyle onları düşünerek, hayal ederek yaşayamam. Aslında bilinçaltında yaşıyoruz. Yani bilinçaltında toplanıyor bu duygular ama yani bilinç dışında da bunu taşıyamam yani. Hani bir insan olarak bu kadar insanın yükünü ben zaten kaldıracak mentalde değilim. Bu sefer tabii İslami birikimim de olduğu için bu sefer hocaların anlattığı kıssalar da aklıma geldi. İşte Hazreti Ebu Azam Hazretleri'nin kıssasını biliyorsunuzdur. Anlatayım yine de. İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası bir gün yolda yürürken işte bir meyveli ağaca rastlıyor. Elma diye hatırlıyorum. Elmayı alıyor, ısırıyor ve lokmayı bile yutmadan suyu boğazına kaçıyor. Yani lokma ağzında henüz ama suyu boğazında. Yutuyor yani onu, kursağından geçiyor ve koşa koşa gidiyor. Ve diyor ki o bağın sahibine, benim diyor şöyle bir meramım olacak size. Bahçenizden bir elma yedim ve suyu boğazıma kaçtı. Bana lütfen hakkınızı helal edin. Bahçenin sahibi de tabii diyor ben sana hakkımı helal etmiyorum. Benim yanımda 7 sene boyunca çalışacaksın. Anca o zaman helal ederim. Bunlar da ciddi Allah korkusu olan insanlar ve bu sebeple ne yapıyorlar? O insandan helallik almak için 7 sene boyunca o kişinin yanında çalışıyor. Daha sonra 7 yıl dolunca da diyor ki benim kör, topal ve ama bir kızım var. Yani sağır bir kızım var. Onunla da evlenmeni istiyorum diyor. Bu sefer onu da tamam diyor. Ve o evlilikten, yani tabii ki de bu mecazi bir mana aslında, işte harama gitmediği için gözü körmüş. Ondan sonra hiç haramı duymadığı için kulağı sağırmış. İşte hiç harama yürümediği için ayağı topalmış. Aslında çok güzel bir hanımefendi. Daha sonra Bu evlilikten de bu nikahtan da İmam-ı Azam Hazretleri doğuyor ve İmam-ı Azam Hazretleri çok zeki bir insan. Eğer araştırmadıysanız hayatını araştırmanızı da tavsiye ederim. İmam-ı Azam Hazretleri'nin hafızlığı 3 gün sürüyor arkadaşlar. Yani hafızası o kadar sağlam ve keskin bir insan ki 3 günde hafızlık yapıyor ve alimler şöyle diyorlar. Eğer ki babasının boğazında bedelini ödediği halde o elmanın suyu kaçmasaydı bir günde hafız olacaktı. Şimdi bunu ben biliyorum ve başka kendi hayatımda yaşadığım hadiseler de var tabii. Bunlar beni bu ilme inanmaya itti. Yani bu yüzden inanıyorum epigenetik mevzusuna. Hani atalarımıza der ya, dedenin yediği erik torunun dişini kamaştırır diye, etkisi var. Ben de ne yapabilirim diye düşünürken dedim ki en iyisi ben günlük bir istiğfara başlayayım ciddi bir rakamda. 1000 tane çekmeye başladım. O 1000 tane çektiğim uzun bir süreç oldu. Yaklaşık 2 ay kadar. Hayatımda tabii ki de güzel başlangıçlar oldu, güzel fark edişler oldu. Ama mesela ne kadar çekmeliyim, nasıl çekmeliyim bunu bir türlü şey yapamadım. Yani hani nereye kadar çekeceğim böyle? Yani nerede tamamen bu yüklerden, bu kötü miraslardan kurtulabilirim diye bir durum diye düşünürken sonradan da şey aklıma geldi. Hani Peygamberimizin günde en az 70 ya da 100 tane istiğfar çektiği rivayetler var. Hadi biz 100'den alalım. O peygamberdi yani 70 çekmesi belki yeterlidir ama biz 100'den alalım diye düşünürsek yani bir yıl başına 365 çarpı 100 istiğfar düşüyor ve geçmiş yaşamları düşündüğümüzde bayağı bir çekmemiz gerekiyor aslında. Bu şekilde yani günlük 1000 tane istiğfarla hızlı yol alınabilir. Mesela gördüm internette 10.000 tane çekenler falan var günde. Ben onu denedim, biraz zorlandım açıkçası. Başarabilen olursa ne mutlu. Günde 1000 tane benim için şu an mükemmel bir seviye yani. Zaten ameller de niyetlere göre, bunu da biliyoruz. Bu şekilde ilerleyebilirim diye düşündüm. Daha sonra yine istiğfar hakkında ben tabii düşünüyorum. Yani böyle kafamı hala kurcalıyor bu mesele. İstiğfarın hikmetini düşünüyorum aslında daha çok. Daha sonra şöyle bir bilgi düştü önüme. İnsanın geceleri bilinçaltı daha aktif olurmuş. Mesela gün içinde bizi bilinç üstümüz yönetiyor ya, seçimlerimiz, işte ne yemek yiyeceğimiz, ne giyeceğimiz hep bilinç üstümüzden. Yani biz bilinçli olarak bunu seçiyoruz. Ben bu videoyu çekmeyi bilinçli olarak seçtim. Ama gece 12'den sonra zaten çoğu insan artık hani böyle durma noktasındadır. Yani yattığı yerden bir şeyler yapar veya oturduğu yerden.
Gece 12'den sonra da bilinçaltımız devredeymiş. O yüzden mesela gece 12'den sonra daha duygusallık başlar, daha geçmişi düşünme başlar, daha depresif olmaya yakınız. Çünkü bilinçaltı çıktı ortaya. Bu bilinçaltını nasıl terbiye edebilirim diye düşünürken yine aklıma şu ayet geldi. Zariyat suresi 18. ayeti kerime. Orada diyor ki, burada tabii teheccüde de bir vurgu var. Gece az uyurlar, seherlerde istiğfar ederler. Seher vakti dediğimiz vakit arkadaşlar, diyelim ki imsak bu aralar 6'da atıyor. 6'da atıyorsa eğer yaklaşık işte böyle 3'te 1'i kalana kadar gibi düşünelim. İşte 2'den 3'ten sonra falan teheccüd kılınabiliyor. Ama tabii tam seher vakti dediğimiz vakit güneşin doğmasına yakın, yakın bir vakit. Yani 4.30 ile 6 arası diyelim ki. Artık herkes uykudayken bilinçaltı artık böyle tam randımana geçiyor. Tam böyle gücünü tamamıyla ortaya çıkarıyor. Ve tam bu arada bu zaman diliminde yani seherde Allah-u Teala Hazretleri istiğfarı emretmiş. Ben bunu öğrendim, yani biliyordum zaten ama birleştirdim parçaları arkadaşlar. Puzzle gibi birleştirdim. Ya böyle inanamadım yani gerçekten bu kadar mı biz mekanik bir bağla, yani mekanik bir düzenle yaratılmışız. Yani evet hastalık var mesela, diyelim ki bilinçaltımızda yanlış kodlar var ama Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bunun reçetesini yazmış. Ve bunu fark etmeden mesela benim yaşadığım, belki bu bağlantıyı kurmadan da yapan insanlar vardır. Var zaten, hani bunun da farkındayım. Ama bunu fark etmek inanılmaz bir olay. Yani bakıyorsunuz ki oradaki bir bilgiyi ben uyguladığımda hem tövbe etmiş oluyorum hem de mental sağlığımı, yani psikolojik sağlığımı da iyileştirmiş oluyorum. Yani muhteşem bir düzen, muhteşem bir kainat ve insan böyle ilim içine dalınca daha da iman edesi geliyor. Keşke bir tane daha iman hakkım olsa da bir kere daha iman etsem diye düşünüyor insan. Rabbim bizi bu nimetten ayırmasın. Daha sonra yine Bakara 222. ayet. Allah en çok tövbe edenleri sever deniliyor. Bu da beni etkiledi. Yani biz aslında tövbe etmek her şey bir tercih ya arkadaşlar. Yani ben kendim mesela kusurlu olduğumu kabul ediyorum ve bu yüzden özür diliyorum. Bu bir tercih. İnsanların çoğu fıtrat olarak kendini beğenmeye meyilli. Ama tövbe ettiğin zaman da ya ben hatalıyım, ben kusurluyum, kusurlu ürünüm yani ya Rabbi. Benim kusurumu sen bağışla lütfen demek. Ya o kadar böyle hoşuma gidiyor ki nasıl ki biz trafikte bir araba görsek ve arkasında hani yeni sürücüyüm lütfen yol verin, lütfen hani kusuruma bakmayın falan yazsa, biz o sürücüye bile hiç tanımadığımız halde bir sempati duyuyoruz değil mi? Bir yardımcı olmaya çalışıyoruz veya onu strese sokmamaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bunu bir de Allah'ın kuluna karşı olan merhameti tabii ki de bununla kıyaslanamaz. Ama biz tanımadığımız bir insana bile o kadar sevecenlikle yaklaşıyorsak Allah kuluna kim bilir yani nasıl bir sevgiyle yaklaşacak. Biz tövbe etmeye devam ettiğimiz vakitte ve tövbe ettiğimiz zamanda. Yine bir hadis-i şerif almak istiyorum. Aslında çok fazla hadis-i şerif var. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Temel mesajı aslında vermek istedim. Yine istiğfara devam eden insan hakkında bir kurtuluş, yani bir müjde veriyor Peygamberimizin ağzından bu da. Peygamberimizin hadis-i şerifi. Diyor ki her kim istiğfara devam ederse, bakın devam etmek çok önemli. Bir kere yaptım, iki kere yaptım değil. Devamlı bunu yapacağız. Yani bir kas bile devamlı çalıştığında sporcular oluyor değil mi? Bir diyet bile devamlılık sağlandığında bir sonuç veriyor. Yani fiziksel şeylerde bunu görüyoruz ama manevi şeylerde bazen hani bazen yapıyoruz, bazen bırakıyoruz. Tam randımanı kaçırıyoruz. O yüzden bunda devamlılık önemli. Hani ben mesela 1000 dedim, tabii ki de bu size uymazsa günlük 100 çekin, günlük 30 çekin. Anlatabiliyor muyum? Az da olsa devamlı olması önemli. Peygamberimiz buyuruyor arkadaşlar. Her kim ki diyor istiğfara devam ederse her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş ve ona beklemediği yerden de rızık gelir. Yani hepimizin aslında asıl ulaşmak istediği şey bu değil mi? Seviye bu değil mi? Yani her darlıktan bir çıkış istiyoruz. Hepimizin hayatında darlandığımız noktalar var ve bir çıkış talep ediyoruz. Hepimizin üzüldüğü şeyler var ve bir kurtuluş yolu istiyoruz. Ve rızık da ummadığımız yerden gelse zaten hani bizim hayat amacımız bir şekilde güzel bir hayat yaşamak, kaliteli bir hayat yaşamak. Yani istiğfarı çektiğimiz anda bunlar da bize hediye olarak verileceğini söylüyor Peygamberimiz. Bu şekilde bir de şu var. Yine Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ben sizin elinizle yaptıklarınızdan başka sizi imtihan etmem. Yani siz kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayı imtihan olursunuz deniliyor. Yani yanlış bir düşünceden bile fiile geçilmemiş. Mesela bir insanın hakkına girmemişsin ama hakkına girmek aklına geliyor ya. Ondan bile istiğfar ettiğin zaman da işte bu en yüksek seviye. Yani biz düşüncelerimizden bile istiğfar edersek eğer gerçekten o hani şu an yeni bir trend var ya, saf enerji, yani güzel enerji modunu yakalıyoruz. Ve bizim amacımız tabii ki de bu değil. Günahkar bir amel defteriyle değil, günahsız bir amel defteriyle gitmek. Yani bizden meleklik bir performans da zaten beklemiyor Allah Teala Hazretleri. Yine bir hadis-i şerifte buyruluyor. Yani deniliyor ki eğer ki siz, hatta kutsi hadis olabilir bu. Diyor ki eğer ki siz günah işlemeseydiniz ben sizi yani topunuzu öldürür, yani hayat canınızı alır, yeni bir kavim yaratırdım günah işleyen ancak daha sonra günahına tövbe eden. Çünkü günahsız olmanın da bir Kusursuzluğu var ya hani böyle bir kibiri var ya, mesela hiç günah işlememiş bir insanın daha farklı bir bakış açısı oluyor. Daha farklı bir yaklaşımı oluyor. Allah ondan da çok memnun değil, razı değil gibi ben anlıyorum bu hadis-i şeriften. Ama o kırıklık, o burukluk veya hani mesela içki içtiği için bir insanı kınamadan önce ya acaba hangi yoldan, hangi sorunlardan dolayı sağlık düşünmeyi reddediyor? Yani kendini uyuşturuyor. Hangi sorun onu bu içki içmeye iletti? Bunu düşünmek. Yani yargılamadan tabii ki de. Bunu mesela Allah Teala Hazretleri kulları olarak bize öneriyor. Yani kimseyi yargılamayın ve aynı zamanda hani derler ya, sınanmadığın günahın, günahsız değilsin yani. Bu şekilde de anlayışlar var. O yüzden de günah tabii ki de bilerek işlemeyeceğiz. Ancak işlediğimiz kötü günahlara da, kötü düşüncelere de, bu atalardan gelen aktarımlara da, epigenetik dediğimiz kötü aktarımları da bu şekilde temizleyebileceğimizi ben fark ettim. Kendi hayatımda güzelliklerini gördüm. Sizle de paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz böyle <laughs> nefes nefese konuştum, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.